Merhaba, bugün size begonyaları anlatmak istiyorum. 1000'den fazla değişik çeşidiyle son derece popüler, hepimizin çok yakından tanıdığı bitkilerden, çok parlak, çok güzel renkleri var begonyaların. Dediğim gibi iç mekanlarda çok fazla kullanılıyor. Yaprakları, sadece yapraklarıyla ünlü olan begonyalar da var. Ama ben bugün bildiğimiz klasik, işte hep anneannelerimizin, annelerimizin evinde çiçek açan o sıradan begonyaları anlatmak istiyorum. Böyle değişik çeşitleriyle. Şimdi öncelikle begonyaların geldiği yere, orijinal olarak geldiği yere ait bazı rivayetler var. Şimdi geldiği yeri bilmemiz oldukça önemli çünkü bakımını da o yönde yapıyoruz. Brezilya'dan geldiğini düşünenler var. Meksika'da bulunmuş ve Fransa deniyor. Ama ben şahsen Brezilya'dan geldiğini düşünüyorum. İsteklerine bakarak böyle bir sonuca varıyorum tabii ki. Şimdi begonyalar öncelikle açmaları gün ışığına çok bağlı. İlkbahar ve sonbahar bitkileri diyebiliriz. Hatta daha çok sonbahar bitkileri bile diyebiliriz. Bu tarz bitkiler, yani bizim ülkemizde çok güzel yetişen bitkiler, işte begonya, petunia, sardunya gibi bitkiler aslında hep mevsimlik bitkiler ve bunlar genellikle de sonbahar bitkileri. Şimdi begonyanın diğerlerinden farklı bir özelliği var. Gün ışığına çok bağlı. Özellikle yaz mevsiminde, yani yazın günlerin çok uzun olduğu zamanlarda gövde ve yaprak geliştiriyor.
Havalar biraz serinlemeye başladığında çiçeklerini açmaya başlıyor. Yani günler kısalıp geceler uzadığında çiçek açıyor. Ya da bunun tam tersi ilkbaharda da çiçek açıyor. Çünkü ilkbaharda da henüz havalar tam ısınmadığı için. Ama yaz sezonunda tabii ki çiçek açması oldukça zor. Açsa da çiçekleri çok çabuk yıpranıyor. Yani aslında bir yaz mevsimi çiçeği değil begonya. Tabii kış mevsimi çiçeği de değil geldiği yere bakarsak. Kışın da tabii ki kardan, buzdan, soğuktan korumamız ve onu soğuk havalara maruz bırakmamamız gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi bu tarz çiçeklerin hepsi, yani böyle çok güzel çiçekler açan, işte yaprakları küçük, narin bitkilerin kökleri de narin. Dolayısıyla bu bitkileri öyle soğuk havalarda bırakamayız. Esasında kapalı balkonlara uygun bitkiler, fakat belirli bir süre. Yani çok kış gelip çok soğuklar başladığında kesinlikle onları kapalı balkonlardan içeri almamız gerekiyor. Ve nispeten de içerideki yapay ısıtıcılara da uyum sağlayan bitkiler esasında. O tam tropikal bitkilerden birazcık daha farklılar. Normal yeşil yapraklı bitkiler toprağını eğer Hindistan cevizi lifleriyle karıştırırsanız çok güzel sonuçlar elde ediyorsunuz. Çünkü begonyanın da rutubet isteği var. Fakat biz bu rutubeti diğer tropikal bitkilere yaptığımız gibi yapraklarına su sıkarak sağlayamıyoruz. Yani begonyanın yapraklarına su sıkmamak gerekiyor. Çünkü tropikal, tam tropikal bir bitki olmadığı için yapraklarına su sıkarsanız begonyanın yaprakları fazla ıslak kaldığı için hastalıkları kendisine çekiyor. Maalesef ki bu bitkilerin yapraklarının ıslanmaması gerekiyor. Eğer yaprakları özellikle de sonbahar ve ilkbaharda havaların çok sıcak olmadığı dönemlerde yapraklarını ıslak bırakırsanız bu bitkiler hemen hastalanıyorlar ve birçok hastalığı da kendilerine çekiyorlar. O yüzden bu bitkileri hem rutubetlendirmemiz gerekiyor ama yapraklarına da fıs fıs yapamıyoruz bu bitkilerin. O yüzden başka bir şey düşünmemiz gerekiyor. Bunun için birkaç tane yol var. Tabii ki Hindistan cevizi lifleri esasında bu yaprakları rutubetlendirmek için en kolay yollardan bir tanesi. Hem toprağı rutubetlendiriyor hem çiçeklerin ve yaprakların sürekli rutubetli kalmasını sağlıyor. Sizin de fazla bir şey yapmanıza ihtiyaç olmuyor. Tabii ki birazcık işte çakıl taşları koyabilirsiniz. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Yani çakıl taşları da rutubetlenmesini sağlayabilir ama dediğim gibi bence en güzel ve en kolay yol içine bir miktar kokonat, Hindistan cevizi, coco peat dediğimiz Hindistan cevizi lifleri karıştırmak çok basit bir yol. Ben genellikle çiçek yetiştirirken hep izlediğim yol ve tavsiye ettiğim yol şu: İlk başta ne yapılması gerekiyorsa En iyi şekilde yapalım. Sonra her an işte başımıza bir şeyler gelmesin, işte çiçek bozulmasın, bir takım problemler olmasın. Çünkü problemler ve hastalıklar olduktan sonra onları çözmek çok çok daha zor. Halbuki daha en başında güzel bir yol izlersek ondan sonra birçok problemi daha başında çözmüş oluyoruz. Begonyalarda böyle yaz geldiğinde çiçeklerini maalesef döküyorlar. Hani bir süre kalsalar bile yazın o sıcak günlerinde çiçekli kalamıyorlar. Çünkü gün ışığıyla dediğim gibi son derece alakalı. Bir yaz bitkisi değil, sonbahar bitkisi, ilkbahar bitkisi de diyebiliriz ama genellikle işte soğuk havaların bitkisi. 10 derece ile 25 derece arası tam begonya havası. 10 derecenin altında evet yaşayabilir. Kış mevsiminde işte 5'lere kadar yaşayabilir ama can çekişerek yaşar. Öyle çiçek falan açmaz. Ancak hayatta kalabilir. Güneş ışığından, direkt güneş ışığından korumamız gerekiyorsa da begonyayı. Bu güneş ışığı dediğimiz aslında camlardan gelen ışık. Yani siz eğer begonyanızı içeride yetiştiriyorsanız tabii ki onu güneşten korumanız gerekiyor. Çünkü camdan yansıyan ışık çok keskin bir ışık. Halbuki dışarıdaki güneş ışıkları doğal ışıklar. Dolayısıyla ben doğal ışıklara daha çok inanıyorum ve mümkün olduğunca bu şekilde askıda ya da dışarıda bırakmaya çalışıyorum bitkileri. Ama tabii ki sürekli yer değiştirmek gerekiyor. Yani bu bitkiyi yaz kış burada bırakamazsınız. Sadece belirli mevsimlerde işte ilkbaharda, sonbaharda burada kalıyor. Ondan sonra yine işte daha korunaklı, işte sıcaklığın uygun olduğu yerlere çevirmemiz gerekiyor. Saksıdan da bahsetmem lazım çünkü saksı son derece önemli bir konu. Şimdi tropikal bitkilerdeki gibi illaki plastik saksıya dikmeniz gerekmiyor begonyaları. Çünkü begonya, işte geldiği yer buradan da çok önemli. Begonya illaki sıcak toprak demiyor. Eğer bir bitki sıcak toprak demiyorsa o zaman onu istediğiniz saksıya dikebilirsiniz. Yani seramiğe de dikin, başka şeylere de dikin. Ama bitkinizin çok bol çiçek açmasını istiyorsanız ve çok uzun ömürlü olmasını istiyorsanız ben size terakota yani toprak saksıları öneririm. Toprak saksılar paha biçilemez. Yani toprak saksıdaki çiçekler çok hem uzun ömürlü oluyor, hem çok güzel çiçekler oluyor, çok güzel çiçekler açıyor, hem de muhteşem bir şekilde büyüyorlar. Ama toprak saksı imkanınız yoksa işte değişik saksılara da ekebilirsiniz. Özellikle de evin içinde yetiştiriyorsanız tabii ki seramik saksılara da dikebilirsiniz. Dediğim gibi mutlaka altında drenaj deliğinin olması gerekiyor. Drenaj deliği olmayan hiçbir saksıyı satın almayın. Ya da kendiniz de delebilirsiniz. YouTube'da bunun videoları var. Ben işte o şekilde yapıyorum. Böyle su, seramik saksıyı ters çevirip işte su Bir miktar koyuyorsunuz ve ondan sonra drille delebilirsiniz. Bu çeşitli bunu gösteren yöntemler var. O şekilde delebilirsiniz. Ama plastik saksıda da çok güzel yetişebilir. Onu da dediğim gibi yine normal seramik saksının içine oturtabilirsiniz. Ya da dediğim benim gibi böyle asabilirsiniz. Tabii böyle askıda saksıların güzel bir özelliği var. Hiç öyle fazla sulandı, az sulandı derdi yok. Suyu buradan veriyorsunuz, su aşağıdan hemen akıyor. Ve tabii ki yani benim aslında en çok dışarıda bitki yetiştirmemin ya da böyle asmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi yağmur. Yağmur yağdığında tabii benim gözüm sürekli yağmurda ama her dakikada yakalayamıyorum. Yakalayamadığım zamanlar işte yağmur suyunu kendileri yakalıyorlar. Yağmur suyu bitkileri inanılmaz derecede büyütüyor. İşte normalde suladığımızda diyelim ki 1 santim büyüyorsa aynı bitki yağmur suyuyla 3 santim, 4 santim büyüyor. Yani yağmur suları çok çok muhteşem. Hatta mümkünse kar yağıyorsa yaşadığınız şehirde kar sularını da toplayın. Onları normal oda sıcaklığına getirip öyle sulayın yaz, kış geldiğinde bitkilerinizi. Yani doğal sular tabii ki çok çok daha güzel büyütüyor bitkileri. Ben bütün bitkilerimde yaptığım gibi begonyamın da içine 4-5 tane solucan koydum ve yine solucan gübresi koydum. Biliyorsunuz solucanlar doğal bir gübre sağlıyorlar atıklarıyla. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Aynı zamanda yaşlı solucanlar toprağın içinde ölüyorlar ve ölerek toprağın organik kalmasını sağlıyorlar. Gençler yaşamaya devam ediyor ve genç solucanlar işte üremeye, yine atıklarıyla toprağı organik hale getirmeye ve aynı zamanda gübrelemeye devam ediyorlar. Yani toprağınızın içinde, bitkinizin içinde eğer solucan varsa ve solucan gübresi de kullanıyorsanız hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Benim işim dediğim gibi yani çok çok kolay bu şekilde bu yöntemleri uygularsanız. Dışarıdan solucan da almıyorum. Bir kez dışarıdan solucan aldım, internetten getirttim. Ve o solucanlar için özel bir kutular içinde yer hazırladım. Bu da videolarımda var. Solucan çiftliği. Bazen ismini değiştiriyorum. Solucan çiftliği ya da solucan kutuda nasıl yetişir ismiyle bulabilirsiniz videolarımda. Böyle küçük bir yere, bahçeniz ya da balkonunuz varsa orada küçük bir yere onları koyup orada yetiştirebilirsiniz. Kendi halinde canlılar, dışarı falan çıkmaya hiç çalışmıyorlar. Tam tersine karanlıkta yaşıyorlar, toprağın içinde yaşıyorlar. Ara ara onları beslemeniz gerekiyor. Evdeki atıklarla, işte taze sebze meyve atıklarıyla. Onlar kendi kendilerine yaşıyorlar. Ve sonra yeni bir çiçek ektiğinizde ya da çiçeğinizin toprağı eskidiğinde o solucanlardan birkaç tane alıp oraya atıyorsunuz. Onlar kendi kendilerine yaşayıp toprağı gübrelemeye ve toprağı yenilemeye devam ediyorlar. Yani eğer düşündüğünüz zaman Bizim bu topraklarımız, dünyadaki topraklar nasıl organik, nedir bu toprak işi diye sorarsanız işte böyle. Her gün milyonlarca canlı, yaşayan canlılar ölüyor. Sadece insanlar değil, hayvanlar, işte bitkiler ve tabii ki insanlar ölerek toprağa karışıyorlar ve toprak onları alıp kendisiyle birleştirerek toprağı organik hale getiriyor. Bu milyonlarca yıldır hiç bitmeyen bir döngü. Sadece biz farkında değiliz. Biz artık şehir hayatına o kadar alıştık ve şehir hayatına o kadar böyle adapte olduk ki sanki bütün bunlar hiç yaşanmamış gibi farz ediyoruz. Aslında bütün bunlar biz hiç fark etmesek de, her gün sabah işe gitsek de, çocuklar okula gitse de, işte biz gidip alışveriş yapsak da, birçok şey olsa da bunlar hiç bitmeyen, sona ermeyen döngüler. İşte siz de çiçek yetiştiriyorsanız bu gerçek yöntemlerden kullanabilirsiniz. Bu doğadaki yöntemleri kullandığınız zaman zaten hem çok güzel çiçekler yetiştiriyorsunuz hem de her şey son derece kolay oluyor. Hiç öyle çiçek yetiştirmek zor bir hale gelmiyor. Ama tabii ki daha en başta eğer kötü bir toprağa, eski bir toprağa, hastalanmış bir toprağa çiçeklerinizi ekerseniz sonra işte çiçekleriniz bozuluyor, işte yapraklar sararıyor, ne yapsam filan. Gidip gübreler alıyorsunuz ya da ev yapımı gübrelerle toprakları, çiçeklerinizi bozuyorsunuz, sineklendiriyorsunuz. Hiç bunlara gerek yok. Hiç. Ben bütün videolarımda size en kolay yolu anlatıyorum. Zaten videoları yapmamın amacı da bu. Topraklarımızın ne kadar mahvolduğunu göstermek ve bunları düzeltmek bizlerin elinde. İşte çiçek yetiştirerek evinizde ve topraklarınıza işte solucanlar atarak, solucanlar koyarak ve solucan yetiştirerek, solucan gübresi kullanarak bütün bunları çok güzel bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Hem doğaya katkınız olur, katkımız oluyor zaten. Hem de çok güzel çiçekleriniz olur. Çok basit bir yol yani bu benim söylediğim. Dediğim gibi fazla konuyu uzatmadan tekrar begonyalara döneyim. Begonyalar bin değişik çeşidiyle son derece güzel, hoş bitkiler. Çok kolay diyemeyeceğim çünkü dediğim gibi mevsimlik bitkiler ortalama 2-3 yıl yaşıyorlar. 3 yıl sonra çünkü bu tarz çiçekler, yani böyle mevsimlik ve kısa süreli çiçekler, kısa süre açan, günün ışığına ve havaların sıcaklığına bağlı olan çiçekler tabii narin çiçekler.
Fayda var eğer.
Bunların üzerindeki o kurumuş dalları, kurumuş çiçekleri kopartmak lazım. Ama tabii bu her çiçek için geçerli değil. Çünkü bazı çiçekler küsüyorlar. Bunları anlatıyorum diğer videolarımda ama begonyayı budayabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde budarsanız işte 2-3 yıl gayet güzel yetişir ve güzel çiçekler açmaya devam eder. Böyle güzel çiçekler açması için mutlaka güneş ışığına ihtiyacı var. Eğer karanlıksa eviniz yetişecektir, büyüyecektir ama çok fazla çiçek açmayacaktır. Mutlaka güneş ışığı göstermeniz lazım. Tabii ki temiz hava diyorum.
Şimdilik bu kadar. Begonyalarla ilgili umarım birçok şey anlatabilmişimdir. Hala sorularınız varsa mutlaka yazın. Onları da cevaplamak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.